Her yıl Ekim ayının ilk pazartesi günü kutlanan Dünya Mimarlık Günü, Mimarlar Odası Manisa İl Temsilciliği tarafından düzenlenen programla kutlandı.
Kutlu olsun diyorum. Günümüz kutlu olsun.
Mimarlar Odası'nın yeni hizmet binası Kırmızı Ev'de gerçekleştirilen kutlama programına Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, Genel Sekreter Yardımcısı Pınar Mine Hacı Ali Beyoğlu, Mimarlar Odası Manisa Temsilciliği Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Gülhan, mimarlarla meslek odalarının temsilcileri katıldı. Mimarlar Odası Manisa Temsilciliği Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Gülhan, Dünya Mimarlık Günü'nün iki bin yirmi dört temasının katılımcı kentsel tasarımda yeni nesli güçlendirmek olarak belirlendiğini söyledi.
Manisa özelinde şehrimizin geleceğini bu temaya uygun olarak ele alırsak, her şeyi yöneticilerden ve idarecilerden beklemek doğru bir yaklaşım değildir. Bizler birey olarak, sivil toplum kuruluşları olarak, dernek ve vakıflar olarak şehrimizin geleceği için taşın altına elimizi koymalı, yapılan çalışmalara destek vermeliyiz. Mimarlar Odası olarak bu anlamda Büyükşehir Belediyesi ile yapılacak ortak çalışmalar için bir araya geldik ve bir protokol imzaladık. Geçmiş dönemlerde Kırmızı Ev adıyla belediye hizmetine kazandırılmış olan önünde durduğumuz tescilli eser, bundan böyle kentimizde mimarlık ve şehircilik anlamında Mimarlar Odası ile Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı ortak çalışmalara ev sahibi yapacaktır. Kırmızı Ev en iyi şekilde korunacak ve yaşatılacak, özellikle gençlerin faydalanacağı sanatsal faaliyetlerin, bireysel eğitimlerin, meslek içi seminerlerin, yenilikçi buluşmaların merkezi haline gelecektir. Meslektaşlarımız ve sivil toplumun katılımlarıyla sürekli yaşayan örnek bir yapı olacaktır. Mimarlar Odası'na vermiş olduğu bu destekten ötürü Sayın Ferdi Zeyrek Başkanımıza sizlerin huzurunda teşekkürü bir borç bilirim. Geçmişte Mimarlar Odası'nda Ferdi Başkanımla yöneticilik yaparken ileride böyle bir tarihi bir yapıya geçeceğimiz günleri hayal etmiştik. Diğer illerde açılan şubelere gıptayla bakmıştık. Kısmet bugüneymiş başkanım.
Daha önce Mimarlar Odası Başkanlığı da yapan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek de Dünya Mimarlar Günü'nü kutladı.
Bizim için burası bir hayaldi. Mimarlar Odası Başkanlığı ve yöneticiliği yaptığım dönemlerde dönemin belediye başkanlarına hep gittik, şunu istedik. Dedik ki bize tarihi bir yapı verin. O yapının ayakta bizler tutalım. O yapıyı bizler işletelim. Ve maalesef bugüne kadar hangi kapıyı çaldıysak yüzümüze kapandı. Ama göreve ilk gelir gelmez Mahir Başkan ziyaret ettiğinde evet benim de içimde olmazsa olmaz bir hizmetti bu. Ve çok sevdiğim odama böyle bir değer kazandırdığım için, hep birlikte kazandırdığımız için, bizim dönemimizde gerçekleştiği için gerçekten çok mutluyum. Tüm meslektaşlarıma ve şehrime öncelikle Kırmızı Ev hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sonrasında yalnızca bu kadar da bitmeyecek. İnşallah Mimarlar Odası temsilciliğimiz şubede olacak en yakın zamanda. En kısa sürede artık şehrimizin bir imar yönetmeliğine sahip olmalı, olması gerekliliğini düşünüyorum. Ve bu yönetmelik çalışmalarına da evet daire başkanımız Durukan Bey ile birlikte başladık. Ve burada paydaşlar olarak hem fen işlerinden sorumlu başkan yardımcıları hem de oda temsilcilerimizin yer aldığı imar yönetmeliğini de en kısa sürede hayata geçirmek istiyorum. Çünkü diğer büyük şehirlere bakıyorum. Evet, hepsi kendi imar yönetmeliğini hazırlamışlardı. Artık şehrin ortak tek bir dili vardı. Ama maalesef Manisa'mda yöneticilerin böyle kaygıları yoktu. Öncelikle imar yönetmeliğimizi bir an önce oluşturmak istiyorum. otuz bir Mart'tan sonra göreve geldiğimiz süre içerisinde hep ortak aklı oluşturmayı ve çözümleri ortak akılla birlikte tüm paydaşlarla birlikte vermeyi ana bir hedef olarak kendime belirledim. Ve yaklaşık yedi sekiz yıldır çözülmeyen bir imar planı sorunumuz vardı. Ve Temmuz ayında da hatta benim dönemimden beri açılan davanın sonunda koltuğa oturduktan sonra Temmuz ayında yürütmeyi durdurma kararı verdi. Yani kendi açtığım davada başkanlığım dönemimde yürütmeyi durdurma kararı alan böyle bir şey nasip oldu bize. Ve sekiz yıldır aslında neden imar planı yapılmadığını ben çok net biliyordum. Çünkü paydaşlar hiçbir zaman masaya davet edilmemişlerdi. Benim gerek Mimarlar Odası Başkanlığımda o dönemin başkanına her mikrofonu ele aldığımızda bunu dile getiriyorduk. Bizi çağırın, bize sorun diyorduk. Ve Temmuz ayından sonra yeni oluşacak olan imar planında paydaşlar olarak Mimarlar Odası'nı, şehir plancılarını davet ettik. Dedik ki itirazlarınız nedir? Ve Temmuz ayındaki mecliste askı sürecini gerçekleştirdik ve nihayet sekiz yıldır yapılmayan imar planı askı süreci sona erdiğinde hiçbir itiraz, kurum itirazı olmadan da neticeye kavuştu. Bu ortak aklı oluşturarak bundan sonraki tüm sorunları çözeceğimizi, şehrin paydaşlarının da tüm sorunları paylaşacak ve onların görüşleri doğrultusunda çözüm önerilerine kavuşulduğunda evet sorunların nasıl çözüleceğini bulmuş olduk. Bugün hep birlikteyiz. Sizlerle birlikte olmaktan gerçekten çok mutluyum. Çünkü Mimarlar Odası bugüne kadar şehrime çok güzel değerler kattı. Bu oda bize her şey verdi ama maalesef biz odamıza gerekli olan şeyleri verememiştik. Belki bugün Kırmızı Ev çok küçük bir şey ama oda için yapılan her şey bu konuda mübah olduğunu düşünüyorum. Odamızın ve tüm örgütlü üyelerimizin bunu sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. Ve mimarlık örgütü ve temsil eden tüm üyelerimiz bu şehrin geleceğine imza atan kişiler olduğunu bilmek ve gençlerimize de bu yolu açmak gerçekten beni de çok mutlu ediyor.
İyi ki böyle bir odanın üyesiyim. İyi ki sizlerle birlikteyim.
Konuşmaların ardından Mimarlar Odası Manisa Temsilciliği Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Gülhan, Mimarlar Odası'na verdiği desteklerden dolayı Başkan Ferdi Zeyrek'e çiçek ve plaket takdim etti.
Sendeyiz Mehmet. Ben aşağıda kaldım.
Evet.